Evet, tekrar Adana Hipodromu'ndayız. Atla terapi bölümündeyiz. Çocuklarla atları seviyoruz. Almina Ecem. Güzel miydi ata binmek? Beğendin mi?
O da şu anda hala bindiriyor.
Hoşuna gitti mi? Peki çok korkmuştun. Korktuğuna değdi mi? Bu kadar korkacak bir şey yokmuş değil mi? Bir daha binmek ister misin başka zaman?
Evet. İşte
Ah, burada bir tane midilli at varmış. Merhaba. Merhaba. Ah, kafa sallıyor bize. Evet, atları ziyaret ediyoruz. Burada da kocaman bir at var.
bana selam ver. Böyle hani şey yapıyor ya.
Besna. Besna.
Var ya.
Besna. Besna.
Selam. Selam vermesi nasıl oluyormuş?
Ata binmek zevkli miydi? Eğlenceli miydi ata binmek?
Eğlence.
Bir daha binmek ister misin? Hoşuna gitti mi? Peki korktun mu ata binince?
Korkmadım.
Aferin sana, bravo. Çok güzeldi değil mi ata binmek?
Anne.
Bravo.
Ben ata nasıl selam verildiğini biliyorum. Böyle bana yapıyor. Şimdi ben orada göstereceğim.
Göster bakalım.
Merhaba. Merhaba. Merhaba.
Sana selam vermiyor. Az önce selam veriyordu.
Hadi verdi. Merhaba. Merhaba. Ben
İnci biz geldik. Merhaba İnci.
İnci çok tatlısın İnci. Ya ismi İnci mi lan?
Evet, üzerinde yazıyor. Bak üzerinde İnci yazıyor.
İnci.
Meltem yazıyor. Sultan yazıyor. Peri yazıyor.
Ben bir şey olsun diyorum.
Atların bakıcısı mısınız siz? Burada gezenlerdensiniz.
Bizim abinin atları var burada, biz ona geliyoruz.
Ha, böyle bu kadar ilgilenince acaba bakıcılardan birisi siz misiniz dedim. Bir de bu ısırıyor falan deyince hani oradan sordum.
İstemiyor mu?
Çok yaklaşmasan sıkıntı yok. <laughs> Evet, bütün çocuklar atlara biniyor. Necla köşeden çıkıyor. <laughs> Merhaba İnci atı, merhaba. Okşayalım mı seni bir? Bir şöyle bir dokunalım mı? Ay, çok güzelmiş. Çok güzelmiş.
Anne niye önlerinde öyle yapıyorlar atları?
Hangilerini kızım?
Önlerinde niye öyle yapıyorlar?
O kadarını bilmiyorum kızım. Galiba eğerini bağlamak için hani buradan tutup arkadan tutunuyorlar ya.
Ha.
O yüzden ağızlarının etrafına da takıyorlar ki yönlendirebilsinler hani. At hızlı mı koşsun, yavaş mı koşsun, sağa mı dönsün, sola mı dönsün oradan anlaşılıyor.
Anne, gel ben fotoğrafımı çek. Anne. Anne.
Burada da çocuklar sıraya girmiş ata binmek için.
Az önce yana döndü. Anne az önce kafasını yana döndü yaptı.
Evet anneciğim.
Ben gidip devam edeceğim.
Getirdik, şeye koyduk. Padonun içinde ata bindirdik. Yarışa çıkacak at.
Dur ben şöyle bir selam vereceğim.
Ne yaptı aşkım?
Bana bakar mısın?
Böyle böyle yaptı. İnci merhaba. Dokunmak istemiyorum, korkuyor muyum?
Hiçbir şey yapmıyor.
Ya annem bile sevdi.
Ben az önce dokundum. Bak aferin benim kızıma.
Evet bak. Anne ben de sevmeye çalışıyorum ama korkuyorum.
Aferin benim kızıma.
Anne beni ısırır diye ben korkuyorum.
Hayır, atlar çok uysal. Bak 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 çok sevimli.
Ben korkuyorum. Anne ben bir selam vereceğim.
Necla onu yere bıraksana. Asil'i yere bırak.
Minik minik.
O bana kucak kucak.
Anne bak gördün mü, yan selam verdi.
Asil atlara fazla yaklaşma. Asil gel, yaklaşma çok fazla. Gel bir Asil gel. Gel. Asil. Abla ata mı bindi? Bana bakar mısın Asil? Ablamız ata mı bindi?
Ben de.
Ama teyze seni bindirmiyor. Sen bebekmişsin. Senin birazcık büyümen gerekiyormuş. Asil. Asil bana bakar mısın? Gel biz at sevelim Asil.
Yaptı. Anne bak gördün mü yaptı.
Asil gel biz at sevelim. Evet aşkım, o sık sık selam veriyor değil mi?
Bak şöyle yaptı anne. Bak
Nasıl yaptın?
hafifçe yaptı.
İnci atımız selam vermeyi çok seviyor. Değil mi aşkım?
İnci merhaba, seni sevebilir miyim?
Aa, bak kafa sallıyor sana.
Evet.
Asil. Ata seni sevebilir miyim der misin?
Ben sevebilir Anne ben de.
Tamam, seni de götüreceğim oraya. Oraya seni de götüreceğim.
Seni sevebilir miyim?
Bak Ecem abla ne diyor? Bak Almina Ecem ne diyor?
Ben de. Seni sevebilir miyim? Ece.
Asil'cim çok yaklaşmıyoruz anneciğim.
Camana geldim.
Evet Ecoş'um, kapanış yapalım mı Almina Ecem?
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere.